Yaramaz fare gizlice eğilerek parmakları üzerinde kedinin etrafında dolaşıyor. Dikkatli ol pisi pisi. Yaramaz fare arkandan geçiyor. Oo. Oo. Ben olsaydım o fareyi hemen yakalardım. Kolayca hazır ol farecik. Ha, ha, ha. Ha, o sen misin farecik? Ha, oh,
Ah, biliyordum. Dev bir fare diye bir şey yoktur. Ama evimizde küçük bir konuk var. Ha, işte buradasın.
Yaklaşmayın!
Korkma farecik. Canını yakmak istemiyoruz. Karnın açsa söyle. Özellikle de makarna istiyorsan. Ha?
Ben aç değilim.
Öyleyse canını ne sıkıyor söyle.
Bizi tüylü dostların olarak gör.
Benim adım Tap Tap. Yardım aramak için buradayım.
Hmm. Hmm, görünürde bir kedi yok gibi. Gitsek mi?
Bekle Tik, bu çok tehlikeli. Sanırım babamı beklemek daha iyi. Yakında gelip bizi kurtaracağına eminim.
Şşt, sessiz olun. Yoksa kediler bizi duyacak.
Hmm.
İşte orada. Tik Tak ve To oradalar.
Hmm. Bana bu bilgiyi verdiğin için teşekkürler. Artık gidebilirsiniz.
Ha? Aa. Hey, o kediler bizi kurtarmaya gelmiş.
Aa, ve babam da onlarla.
Hadi, bunu kolay yoldan ya da zor yoldan yapacağız. <laughs>
Ha, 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 sizi kurtaracağım tüylü dostlarım. Ha, ha,
Bakın bu Tap Tap.
ha. Ha, makarnayla birlikte.
Hey, babam geliyor. Yaşasın!
Yaşasın!
Çok geç. Alın bakalım Buffy kediler.
Makarna gücü.
Senden daha hızlıyız.
Belki. Ama kesinlikle benim kadar zeki değilsiniz.
Aa, dikkatli ol Skip. Aa.
Ufaklıklar, geldim.
Babacığım bizi kurtardın.
Sen kahramanımızsın.
Hayır, sen benim avımsın, Trapiler. Hı? Yardım edin!
Tap Tap, sen çok cesurdun.
Ben sizin sayenizde cesur olabildim, benim tüylü dostlarım.
Sen daima bizim süper babamızsın. Aa, şimdi bir şeyler yiyebilir miyiz lütfen?
Ay ben de açım.
Yemek zamanı.
Baba! Merhaba Tap Tap.
Biliyor musun baba, onlar Speedy Cheese'in hikayesini bilmiyorlar.
Speedy Cheese'deki. Hmm.
Patron Speedy Cheese'i bilmiyor mu? O dünyanın en hızlı motosikletçi faresi.
Bekle, bekle, bekle farecik. Dünyanın en hızlı motosikletçisi benim. Alabilir miyim?
Peynirim.
Hey patron, buraya kabadayılık yapmaya mı geldin?
Hayır Limpo. Buraya biraz eğlenmeye geldim ve meydan okumaya.
Bana.
Aa, hayır, Speedy Cheese'e.
Ama bilmiyorum. O meşgul olabilir.
Speedy Cheese kazanacak. O kedilerden daha hızlı.
Ve babamız onu tanıyor. Öyle değil mi baba?
Şey, evet ama yani...
Güzel, güzel. Ona bu akşam meydan okuduğumu söyle. Hurdalıkta.
Speedy Cheese kazanacak. Speedy Cheese kazanacak.
Aa, neden üzgünsün? Hadi Speedy Cheese'i ara ve ondan patrona ders vermesini iste.
Buffy kediler. Speedy Cheese hikayesini çocuklarıma örnek olsun diye uydurdum. Ben şampiyon olmadığım için onları hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Ama onlara şampiyonlarının var olmadığını söyleyecek cesaretim yok.
Merak etme Tap Tap. Onu gerçekleştirmene yardım edeceğiz.
Gerçekten mi Milady? Ama nasıl?
Bu çok kolay olacak Tap Tap. Göreceksin.
Hey! Şuna bakın.
Süper, süper, süper bir sürpriz gelişme. Herkes baksın, pistte yeni biri var. Ama kimse ne olduğunu bilmiyor. En azından ben bilmiyorum.
Biz kim olduğunu biliyoruz. Tep Tep babamız.
Bunu minik farelerime borçluyum.
Tep Tep farkı çok iyi kapattı. Küçük ama çok hızlı.
Oo, oo.
Blister, Scab, onu durdurun.
Fare tuzakları. Cesur olmalıyım. Ha, o, o. Aynı Speedy Cheese gibi.
Dikkatli olun. Patron pistten çıkıyor.
Evet.
Tep Tep finish çizgisini birinci bitiriyor. Ne patikulade bir yarış tüylü dostlarım ya da daha iyisi fare dostlarım.
Evet, yaşasın. Yaşasın. Sen bizim şampiyonumuzsun.
Motosiklet yarışını kazandın.
Ama baba, Speedy Cheese'in gerçek olmadığı doğru mu?
Evet doğru. Motosikleti kullanmada iyi değildim ve size sporda ve hayatta örnek olması için Speedy Cheese hikayesini uydurdum. Çok üzgünüm.
Hı? Hı?
Ama Buffy kediler sayesinde size doğruyu söyleyecek ve sizin için piste çıkacak cesareti buldum.
Sen bizim şampiyonumuzsun baba.
Fare dostlar ve tüylü arkadaşlar, kazanan...
Tep Tep babamız.
Buffy kediler, neden bu şahane babaya bir şarkı armağan etmiyoruz acaba?
Yarış pistinde roket gibi hızlıca gidiyor baba. Bütün kediler haykırıyor hadi baba yarışı kazan. Herkes biliyor baba bir şampiyon. Yarışta pes etmez, kazanmak için burada. Ve haydi sür sür sür, durma sakın sür sür haydi. Son bir tur daha ve yarış senin baba. Ve şimdi sür sür sür, daha hızlı sür sür haydi. Ne olursa olsun bizim için her zaman bir numarası baba.
Kanala üye ol.